Evet arkadaşlar, mer merhaba. Bugün sizle beraber büyük Brawl Stars gizemini konuşacağız. Maalesef benim tabletim olmadığı için size gösteremeyeceğim ama anlatacağım. Şimdi bildiğiniz gibi mister P diye bir karakter var ve mister P karakterinin arkasını dö döndürdüğünüzde kafasında bir fermuar var. Demek ki mister P'nin içinde birisi var ve kimin ki, kim olduğunu konuşacağız bu videoda. Bildiğiniz gibi mister P gülüyor ama Cini de Cini de gülüyor. Ayrıca C C C'nin kafasında da mister P gibi böyle bir çiğ çubuk var. Yani bir kalkmış şey var kafasında. mister P'de de var. O yüzden mister P'nin içinde cin olduğu konu konu konuşuluyor. Bugün size bunu anlatmak istedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.